Oo, kapı açık kalmış. Hemen içeriye gireyim. Kimseye fark ettirmeden. Oo, hiç ses gelmiyor. Kimse yok mu evde acaba ya? Sessizce kapıyı da kapatayım. Bakalım evde kimse var mı? Bakalım. Aa, burada çocuklar var. Hemen gideyim başka odaya. Oo, bakalım neler yapabilirim. Neler yapabilirim. Oo, burada bonibonlar varmış. Ben bu bonibonları hemen yiyeyim. Nım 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 nım. Ah, bitti. Nım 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 nım. Ah, bu da bitti. Nım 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 nım. Ah, bu çikolata da bitti. Oo, başka neler yapabilirim? Bir bakayım. Hmm, burada yiyecek başka hiçbir şey kalmadı. Bakalım bir. Biraz da diğer taraflara bakayım, kurcalayayım. Neler yapabilirim acaba?
Gel kardeşim, odamıza gidelim. Gel biraz oyun oynayalım. Tamam. Ne oynamak istersin? Aa Poyraz, bu, bu bizim çikolatalarımızı, bonibonlarımızı kim yemiş böyle? Hepsi boş. Kim yemiş acaba? Kim yiyebilir acaba ya? Evde tek ikimiz varız ki.
Oo, saklandım, beni görmediler neyse ki. Biraz da buralara bakayım, bir şeyler yiyorlardı bunlar ya. Bakalım. Oo, üzüm yiyorlarmış ya. Çok severim, çok severim. Oo, çikolatalarını yedim, onu da fark ettiler. Bunu alayım. Ah, burada da biraz varmış. Şunları birleştireyim. Heh, bunları da alayım böyle. Hmm, şimdi ben bunların da hepsini yiyeceğim. Hepsini bitireceğim. Aa, çok şaşırıyorlar, kim aldı bunları diyorlar ya. Ben aldım tabii ki de, fark etmiyorlar. Şimdi bunların hepsini yiyeceğim. Nım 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 nım. Nım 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 nım.
Öf ya kardeşim, bonibonlarımızı, çikolatalarımızı hep yemişler. Biz gidip meyvelerimizi yiyelim bari. Çizgi filmi de izleriz. Ne çizgi filmi izlemek istersin Poyraz? Hı. Meyveler de yok olmuş. İlk önce çikolatalarımız, bonibonlarımız gitti. Sonra da meyvelerimiz gitti. Biz ne yiyeceğiz şimdi? Eyvah Poyraz.
Kimseye fark ettirmeden buradan çıkmam lazım hemen. Oo, sessizce çıkmalıyım.
Poyraz. Poyraz, bunları kim Gel araştıralım.
Allah, beni araştırmaya çalışıyorlar şimdi. Merak ettiler kim yiyor diye ya. Oo. Ay karnım da doydu ama çok iyi oldu. Aa, burada Ayaz'ın ödevi de varmış. Bunu da birazcık karalayayım. Hmm, kalem alayım buradan. Karalayayım defterini. Hi, deli olacaklar iyice. Aa, biraz daha bakayım. Karalayayım defterini. Heh, çok güzel oldu. Beni araştıracaklarmış ya. Kendimi yakalanmadan buradan çıkartmam lazım hemen. Bakalım. Ay, görünce kızacak. Ama ne yapayım? Ay çok da zevkliymiş. Resim yapıyorum ben de işte. Hep onlar mı yapacaklar? Oo, bunu da birazcık karalayayım. Evet. Ha, sesleri geliyor, içeride oynuyorlar. Daha yakalanmam. Tamam. Bence bu kadarı yeterli. Yeterli bu kadar. Çizdim, karaladım. Çok güzel oldu şaheserim. Çocukların sesi geliyor içeriden. Bir bakayım yakalanmadan. Aa, oyun oynuyorlar. Benim buradan çıkmam lazım şimdi yakalanmadan. Şuradan ben usul usul gideyim. Aa, resmimi yaptım. Karnımı doyurdum. Şimdi hemen gitmeliyim.
Gel kardeşim odamıza gidelim beraber. Ben ödev yapayım. Sen de resim yap. Gel. Tamam. Şimdi ben ödevimi yapacağım, sen resim yapacaksın, tamam mı? Tamam. Defterimi kim çizdi? Bu bu evde gizemli biri mi var? İlk önce çikolatamızı yedi, sonra bonibonlarımızı yedi. Sonra meyvelerimiz yok oldu. Şimdi de defterimi çizdi. Burada kesin gizemli biri var ya. Şimdi ne yapacağız Poyraz? Ne yapacağımızı hiç bilmiyorum. Her şey gidiyor. Gizemli biri var herhalde.